Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. on sekiz yirmi dört Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta yeni ay doğacak. Ve hafta başında yeni aya hazırlık olarak ay artık ışığını kapatıyor. Şöyle bir içe dönme, bir tamamlama sürecindeyiz. Pazartesi ve salı ay Koç burcunda olacak. Bu iki gün parasal hesaplar yapabiliriz. Biraz maddi konulara odaklanabiliriz. Zaman zaman hani kaygılar, endişeler olabilir. Harcamalar var, borçlar olabilir. Hani biraz duygusal olarak üzerimizde baskı var. Özellikle para konuları ile ilgili. Çarşamba ve Perşembe ise Ay Boğa burcuna geçince duygusal olarak biraz daha rahatlıyoruz. Ee, zihinsel faaliyetlerimiz de artıyor. Günlük hayatımızdaki iletişim, haber trafiği de güçlenebilir. Sevdiğimiz kişiler, yakınlarımız, komşularımız, kardeşlerimiz, akrabalar, arkadaşlar. Onlarla daha fazla irtibat içerisinde olmamız, konuşmamız, varsa bazı sorunlarımızı, dertlerimizi paylaşmamız, ya en azından duygusal anlamda bağlantı kurmamız mümkün görünüyor. yirmi üç Nisan'dan bu yana hayatımıza giren bazı konular varsa, özellikle çarşamba ve perşembe ay artık kapanan fazla olacak. Onları da bir gözden geçirmeniz, değerlendirmeniz, bir hesap kitap yapmanız için de fırsat sunabilir size. Ve Güneş ayın yirmisinden itibaren İkizler Burcu'na geçecek. İkizler Burcu'nda bir ay boyunca kalacak. Dördüncü evinizi aydınlatıyor. Burası yine ailevi konular, özel hayatınız demek, eviniz, yuvanız demek. Demek ki önümüzdeki ayın ana konuları daha çok sizin özel yuvanız, aileniz, alanlarınızla alakalı. Ve yirmi iki Mayıs akşamı İkizler Burcu'nda yeni ay doğuyor. iki derece İkizler Burcu'nda doğacağı için özellikle Güneş Burcu on dokuz yirmi üç Şubat olan e, balık burçlarımız daha güçlü etki alabilirler. Ve yine yükselen burcu iki derece ve yakınlarında olan balık burçlarımız da güçlü bir şekilde etki alabilirler. Unutmayın, Mars da artık sizin burcunuzda ilerliyor. Aslında enerjiniz güçlü, daha aktif bir dönemdesiniz. Ama o Mars bazen sizi biraz böyle sinirli yapıyor, agresif yapıyor. Lütfen aile içi ilişkilerde, annenizle, babanızla kurduğunuz ilişkilerde e, gereksiz e, stresler göstermeyin, agresyon göstermeyin. Biraz sakin olmakta, anlayışlı olmakta fayda var. Bu yeni ay günlük yaşamınız, eviniz, yuvanız, e, ailevi konularda bazı yeni fikirler, yeni düşünceler getirebilir. Belki yeni evinizi düzenleyeceksiniz ya da evinizde çalışma ortamı yapacaksınız kendinize. Eşya alınması olabilir, tadilat olabilir, yaza hazırlık dönemleri, yer değişimleri olabilir, taşınmalar olabilir. Venüs retrosu da var, unutmayın. Hani özellikle estetik ve görsel anlamda dekorasyon gibi işleriniz varsa Venüs retrosu biraz burada e, karışıklıklar yaratabilir. Çok da radikal şeyler yapmamakta fayda var bu dönemde. Ama geçmişle ilgili konular canlanabilir. Böyle retro dizaynlar yapabilirsiniz örneğin böyle bir süreçte. İşte kışlık evinizden yazlık evinize gitmek veya bununla ilgili planlar yapmak söz konusu olabilir. Uzun süredir Bulunmadığınız işte evinizi düzenleyebilirsiniz. Onunla ilgili eksikleri tamamlayabilirsiniz. Bir süredir görmediğiniz ve irtibat kurmadığınız ailevi ilişkilerin şu dönemde biraz daha canlanması mümkün görünüyor. E, tüm bunlar biraz sizi nostalji yaptıracak. Biraz geçmişe, ailevi konulara, belki çocukluğunuza götürecek e, konuları, kavramları hayatınıza getirecek gibi görünüyor. Yani evinizi düzenlerken, yerleştirirken bir anda anılarınızı canlandıracak bazı eşyalarla karşılaşabilir, fotoğraflarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar da size hoş enerjiler, nostaljik etkiler getirebilir. İkizler yeni ayı ile ilgili bir video hazırladım sizler için. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki İkizler Yeni Ayı videosunu lütfen izleyiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.